Nefis bir ifade efendim.
Müslümanların bayramı.
Evet.
Müslümanlıkta bayram var mıydı?
Hadislere göre var.
Hadislere göre var mı? Onlar sahte çıktı ya.
<laughs> Kurban konusunda açıklamıştınız bir tane de.
He, tamam, Allah bana böyle bunun bayram olmasını emretti dedi.
Evet. Ama ayetlerde bulamıyoruz.
Kur'an'ı arattık da arattık.
Öyle bir ayet yok.
Onlar sahte çıktı. Öyle şeyden.
Evet yani.
Bakın, Müslümanların bir bayramı olmalı.
Olmalı değil mi efendim?
He, bak bu selam ifadesinden var ya. Müslümanların bir bayramı olmalı arkadaş, tamam mı?
Ya hakiki bayram olmalı.
Müslümanların bir bayramı olmalı. Nasıl bir bayram olmalı? Bak şimdi. Kur'an'da hiç bayram sözcüğü geçer mi?
Geçmiyor.
Geçer.
Geçiyor mu? Eid.
Geçer de, ıit sözcüğü, tamam mı?
Eid.
Geçer de, bak Kur'an'da biz onları böyle şey geçeriz. Bak şimdi nasıl şey yapacağız. Şimdi Maide suresinin yüz on dört yüz on beşinci ayetlere şöyle bir göz atalım.
Evet.
Şimdi Meryem oğlu İsa, Allah'ım, Rabbimiz, bizim üzerimize, bizim için, öncekilerimiz ve sonrakilerimiz için bir bayram var mıymış bayram?
Hı. Burada varmış. Evet. Varmış. Ben de <laughs> yanılmışım.
He, bir bayram ve senden bir alamet gösterge olarak gökten bir sofra indir ve bizi rızıklandır ve sen rızık verenlerin en hayırlısısın dedi.
Evet. Tamam. Evet.
Allah dedi ki, şüphesiz ben onun size onun size indiricisiyim. Artık bundan sonra sizden kim inanmazsa ben onu alemlerden hiç kimseye yapmayacağım bir azapla azandıracağım dedim. Şimdi İsa peygamber ve havariler diyor ki, Allah'ım gökten bize bir sofra indir de biz bayram yapalım.
Evet.
Gökten sofra iner mi?
Fiziken inmez ya. Bu sünnetullah'a aykırı bir şey.
İnmez. O da bilir inmeyeceğini ya. Sen bilmezsin, bilirsin de İsa peygamber, havariler gökten sofra inmeyeceğini bilmez mi yani?
Bilmez mi? Onun da bilmesi lazım.
O sofra ile ilgili daha şeyler, safsatalar var da onları şey yapmış.
Çok hikayeler var. Çok.
Ha, ha tamam.
Yemeklerin cinsi falan yazmışlar.
Şimdi bak Cenab-ı Hak Araf suresinde şey yaparken size gökten elbise indirdik der. Takva elbisesi en iyisidir. Gökten ne iner?
Takva, şey, ruh, vahiy iner, pardon, evet.
Vahiy iner kardeşim ya. İsa'nın beklediği kendisine İncil'in vahyedilmesidir. Sen bize İncil'i vahyet, vahiyleri yolla, bize doğru yolumuzu gösterecek ilkelerin hepsini bir gönder de biz bir bayram edelim der.
Bayram edelim, şimdi oldu.
Biz bir bayram edelim diyor kardeşim, tamam mı?
Çok güzel, çok güzel, evet.
Tamam.
Demek ki insanlığa, öyle mi?
Vay be, evet.
İnsanlığa vahyin gelişi insanlığın bayramıdır kardeşim.
Bayramı bu olması lazım.
Selam neydi?
Evet, yaşasın.
Tamam mı? Yaşasın bayram işte, bayram.
Evet, evet.
Müslüman. Öyleyse Kur'an'ın inişi, Müslümanlara nüfuz edişi Müslümanların bayramıdır.
Hı. Bayramıdır.
Müslümanlar bu vahyin inişini bayram olarak kutlamalıdır.
Kutlamalıdır.
Evet.
Evet.
Müminlere, Müslümanlarda tek bayram vardır.
Hı.
O da Kur'an bayramıdır.
Kur'an bayramı.
Kurban değil, Kur'an bayramıdır.
Kur, Kur'an bayramı.
Yani Kur'an bayramıdır. Müslümanlar Kur'an bayramı yapmalıdır.
Evet.
Tamam mı?
Şimdi mahrumuz ondan maalesef.
Ha, öyleyse nasıl yapacak?
Hı. Nasıl olmaz?
Ramazan ayında indiğine göre, tamam mı? Ramazan ayını Kur'an ayı yapacaklar. A'dan Z'ye kadar Kur'an'dan faydalanmasını sağlayacaklar.
Hı. Kendileri ondan istifade edecekler.
Şimdi belirli bilmem orman haftası, orman bayramı, başka ne bayramı var bu tip? Bilmem değişik haftalar, verem haftası, şu bu, kiminin iyiliğini, kiminin kötülüğünü toplumu aydınlatmaya yönelik şeyler var ya.
Tabii çok her hafta aşağı yukarı var. Evet. Tabii.
Müslümanlar kusura bakmasınlar, Ramazan ayını Kur'an bayramı yapacaklar.
Hı.
A'dan Z'ye kadar o Kur'an'dan vahiy almasını, ruh almasını sağlayacaklar, canlanacaklar, dirilecekler, kokuşmaktan kurtulacaklar.
Ve bayram yapmış olacaklar bu şekilde.
Evet, bu tip kutlamaların hiçbir sakıncası yok.
Evet, evet.
Bak, hiçbir sakıncası yok.
Yok.
Evet. Şimdi toplumlarda bazı özel günleri, bazı özel insanları anmak, yararlı insanları anmak için bazı özel günler şey yapılır, icat edilir, ortaya konulur, ayarlanır.
Hı. Evet. Tabii.
Değil mi?
Tabii ki gayet normal.
Tamam. Bunlar yapılır. Ve şu anda tarihte yeri olmuş şeyleri de falan kişinin haftası, filan kişinin haftası falan gibi e, şey olarak e, söyle, e, Türkiye'de, Türkiye çapında ve uluslararası çapta e, mesela şeyler yapılır.
Tabii tabii. Oluyor. Evet. Anma şeyleri yapılıyor. Değil mi? Evet.
Ve böylece o adamın özelliklerinden istifade edilir, toplum aydınlanır.
O vesileyle dile getirilir.
Bu mümkündür. Ha tamam, o adamın özellikleri.
Değil mi? Ha.
Mesela şimdi şöyle yadırganacak belki, şöyle söyleyeyim.
Ha.
Mesela bir Noel Baba olayı var.
Mesela.
Tamam.
Evet.
Noel kutlaması var.
Evet.
Şimdi ne yapanı doğru dürüst biliyor bunu.
Ama evet. Vaka olarak da bu şey yapılır.
Ne de düzenleyeni biliyor. Bak şimdi iyi dinle yani.
Evet, bilen yok.
Bak şimdi burada mesela Noel kutlaması. Hı. Adam Noel kutlamasını Hristiyanlara ait. Hristiyanlıkla ilişkilendiriliyor. Noel kutlaması Hristiyanlıkla falan alakası yok. Yapabilirse Noel kutlamasını Müslümanlar da yapsın. Ama Noel şimdiki gibi hani bilmem kırmızı bir elbise giydirip çocuklara oyun dağıtmak, oyuncak dağıtmak bilmem şu, onun öyle bir şeyi yok.
Hı. Sıcak dağıtmak. Hı.
Şimdi tarihte Noel Baba denen bir adam var. Bak şimdi Noel Baba diye bir adam var. Şimdiki onu da belirteyim. Şimdiki milletin gözündeki Noel Baba imajı bilmem ne şirketinin reklam imajıdır. Öyle doğmuş.
Evet.
O yani Noel denen muhteremin, bak muhterem diyorum kardeşim bak. Muhteremin istismarından başka bir şey de değil. Bak yapanlar da bilmiyor diyorum.
Onu sırtına şimdi para kazanıyor millet.
Ha tamam.
Evet.
Şimdi Noel Baba denen adam tarihte Antalya Demre'de Aziz Nikola diye bir adam.
Hmm. Aziz Nikola.
He, Aziz Nikola diye bu dördüncü asırda yaşamış bir adam. Bu adamın özelliği ne biliyor musun? Ben bu batılardaki bu Aziz Azizelerle ilgili de çok şeyler toparladım da evet. Bu adamla ilgili Aziz Nikola denen bir adam.
Evet.
Aziz, saygın demek.
Tamam.
Bizimkiler hani Hazret diyor ya, bunlar şeydekini işte San, Santa falan filan gibi falan böyle.
Aziz, evet. Evet. Bizde de kullanılır Aziz kelimesi, evet.
Tamam şimdi oradan gelin bir. Bu Aziz Nikola.
Hmm.
Bu adam saygın bir adam, muhterem bir adam. Bu adamın özelliği kazandığı paralarla fuhşa itilmiş kadınları kurtaran bir adam.
Hmm. Hmm. Bunu kendisine dert edinmiş. Evet.
Ha, bunu kendisine iş edinmiş.
Hmm.
Tamam mı?
Evet.
Böyle çaresizlikten bedenini satmak zorunda kalmış garipleri, tamam mı?
Evet.
Kurtaran bir adam, ellerinden tutan, normal hayata kazandıran bir adam, onun için Aziz Nikola.
O hayattan kurtarıyor. Topluma kazandırıyor onları.
Ve şu anda bunun en güzel anlaşıldığı, bilindiği yerde Hollanda'dır.
Hmm. Hollanda'da.
Bak şimdi Aziz Nikola, şimdi Noel Baba neci? Şimdi şeyci, oyuncakçı.
Oyuncak satıyor, yani dağıtan.
E, efendim herkese mutluluksa öyle değil. Aziz Nikola'nın bu şeyi vardır.
Evet, oradan çıkıyor esası.
Evet, şimdi bu adamın bu iyiliği hmm. bir hafta düzenlenip de, hmm. bak şimdi bu adam böyle iyiydi, şöyle iyiydi, biz de ondan ibret alalım, onun yaptığı gibi biz de bu işleri yapalım diye millet bundan ibret alsa olmaz mı?
Gayet güzel olur.
Peki, bak şimdi bizim geçmişimizde Aziz Nikola'nın bir Türkçe versiyonu var.
Çok güzel olur. Öyle mi?
Bir Türkçe versiyonu var Aziz Nikola'nın. Şimdi herkes uyuyor. Mesela siz İstanbul'da yaşıyorsunuz değil mi?
Evet.
Aziz Nikola'nın Türkçe versiyonu İstanbul'da Unkapanı'nda Nalıncı Baba diye bir adam. Nikola Nalıncı.
Öyle mi?
He.
Adın Baba.
Nikola Nalıncı diye bir adam. Nalıncı Baba diye birisi var. Nalıncılık yapmak suretiyle ekmeğini kazanan bir adam.
Un kapanından bu.
Unkapanı'nda, mezarı Unkapanı'nda.
Evet.
Bunu herkes bilir. Tamam mı?
Evet.
Bu adamla ilgili çok ayrıntılı uydurma bölümleri de var da.
Hı.
Uydurma bölümlerine geçelim.
Atalım.
Yani padişah rüyasında görmüş de bilmem mezarını, işte onun cenazesini o kaldırmış da falan filan. O safsata bölümlerine geçelim.
Bırakalım.
Ama bu adam da gerçek hayatında, tamam mı? Bütün kazancını dediğim gibi fuhşa itilmiş kadınların kurtarımına harcamış.
Bu da. Hı.
Evet aynı. Ayrıca bunun bir de böyle hani içki e, şeylerini tek içki satanlardan içkilerini alıp tuvalete dökmek suretiyle milletin sarhoş olmasını da engellemiş.
Hı. Hı.
Bunda artı bir de içki var.
Artı, evet.
Bir de yani kadından, yani fuhşa itilmiş kadınları kurtarmaktan artı bir de içkiyle de mücadele noktası var.
O, hı. Evet. İçki yönünü de onu da mücadele ediyor.
Nalıncı Baba'nın bireysel olarak.
Hem evet.
Buyursunlar. Nalıncı Baba'nın, Nikola'nın her iki şeyini de, tamam mı, özelliklerini birleştirsinler.
Evet.
Nalıncı Baba ile, tamam mı, Aziz Nikola'nın Noel Baba'yı birlikte kutlasınlar.
Kutlama yapsınlar. Tabii gayet güzel.
Ben taraftarım.
Hiç olmazsa böyle alternatif bir şey gibi olmaz.
İbret alsınlar yani, tamam mı?
Şey olur, gayet güzel olur.
Ha, onun için Müslümanları A'dan Z'ye mahiyetini bilmeden Noel kutladı şu birbirine düşman etmek, insanları kinlendirmenin bir alemi yok.
Evet. Ya, ya. Düşman oluyorlar şimdi.
Öyleyse hani bu kutlamalar var.
Evet.
Öyleyse ben öze döneceğim. Müslümanların ne yapması lazım?
Bayram olması lazım bir günü.
Bayram yapmaları lazım. Ramazan ayını baştan sona kadar otuz günlük Kur- Kur'an bayramı günü olarak ilan etmeleri lazım. Çünkü kendilerine, kendilerini cesetlikten, leşlikten kurtaracak Kur'an inmiştir. Bin aydan daha hayırlı olan Kur'an inmiştir. Tamam mı?
Çok güzel, çok güzel, evet.
Bunu Kur'an bayram yapar.
Bunu bayram, en güzel bayram.
Selam işte bu, tamam mı?
Selam açılım bu.
Selam, buna katılalım. Bu bizim bayramımız, bu bizim selametimiz, bu bizim kurtuluşumuz diyelim.
Çok.